Abisinin süpürgelerini bulduk. Fatih Selim'in süpürgesi. Hala duruyor benim oğlumun küçücük süpürgeleri.
Aa, onu istemiyorum.
Her çocuk başka işte. Bak istemiyorum diyor.
Onu istemiyorum.
Fatih Selim bunlarla ne oynadı ne oynadı.
Onu istemiyorum.
Sen bunu istemiyor musun?
Onu istemiyorum.
Sen beğenmedin mi?
Beğenmedim.
Bak görüyor musunuz? Fatih Selim tam bir süpürge hastasıydı. Sabah, akşam, gece, gündüz süpürgeyle oynardı. Bu da istemiyorum diyor. Sen ne istiyorsun? Sen ne istiyorsun?
Seviyorsun.
Sürpriz istiyorsun ama sürpriz yok. Bitti.
Bitmiyor.
Nasıl bir sürpriz istiyorsun?
Hadi yapayım onu.
Hadi toplayalım bunları. Bak bunları istemedi, kutuya koy diyor. Bunları toplayacak, içeri götürecek. Ben de bunu bu kutuyu açtım bugün oynasın diye. Hiç ilgilenmedi. Dikkatini çekmedi öyle çok fazla. İlk çıkardığımda biraz oynadı. Ondan sonra bitti. Bunu topla diyor, yenisini çıkartalım diyor. Kutu getirecek ya yeni.
Hadi yine de kalmayacağım anne.
Başka kutu için yapıyor bunu. Eşek ya.